Evet millet, bugün It Takes Two adlı oyunun canlı kanlı ilk izlenimiyle birlikteyiz. Oyunumuz şuradan da görüldüğü üzere platform puzzle türünde bir oyun kendisi. İki kişiyi oynayabildiğiniz, co-op ya da bir ekranda oynayabildiğiniz, daha doğrusu nasıl diyeyim onu? Ekranı ikiye bölen oyunlar vardır ya şöyle. Nerede bakayım? Şurada bir yerde. Ha, şu şöyle ekranı ikiye bölüp oynayabildiğiniz bir oyun kendisi. Platform puzzle diye geçiyor. Macera, bayağı böyle hikayeli falan tatlı bir oyun. İçinde bolca içerik var. Yani oyun var daha doğrusu. Farklı farklı bir sürü oyun var. Birlikte oynayacağız, göreceğiz biz de. İlk defa deneyeceğim. Onun dışında şurada gördüğünüz üzere Game Pass'te ve EA Play üyeliğinde oyun bulunmakta. Zaten ben de böyle oynuyorum. Oyunun fiyatı çünkü tuzlu yani. Gerçekten şurada fiyatını görüyorsunuz. 20 dolar ve bölgesel fiyatlandırma yok, 380 lira. Fakat şu an işte %50 indirime rağmen 200 liraya falan tekabül ediyor. Şu şekilde iki oyunu birden alacak olursanız da 341 liralık bir paketi bulunmakta. Puanlarını görüyorsunuz oyunun şöyle ve şurada. Sitelerin puanları var. Gayet yüksek puanlar almış. Hatta yılın oyunu falan seçildi. Bu gayet başarılı bir oyun. Türkçe'de seçeneği ne yazık ki yok. Şurada işte oyun hakkındaki içerikleri ve o bilgileri falan görebilirsiniz. Çeşitli bir sürü modu içeriği var. Bunları zaten şimdi birlikte deneyeceğiz, göreceğiz. Sistem gereksinimleri oldukça düşük. Burada da işte aldığı ödüller falan görüyorsunuz. Onun dışında da başka anlatacağım bir şey sanıyorum şimdilik yok. Şimdi evet. Şöyle bir şey oluyor. Eğer ki online olarak oynarsanız co-op olarak bu şekilde bağlanıyor. Kendiniz host edip oynatabiliyorsunuz. Arkadaş davetiyle tek ekran üstünden oynayabiliyorsunuz. Ya da lokal deyip buradan mouse, klavye ve gamepad ile oynayabiliyorsunuz. Birinin illaki oynaması gerekiyor abi. Oyunu single oynayamıyorsunuz. Az önce tam olarak buna bakıyordum. Bayağı o yüzden sıkıntılı olabilir. Kendiniz oynayamıyorsunuz oyunu özetle. Biz şöyle gamepad'i bağlayıp şöyle iki tek ekran, yani o ekranı ortadan bölerek oynayacağız birlikte. Bakalım. İkisini nasıl kontrol edeceğim hiç bilmiyorum. Aynı anda yapılması gereken işlem varsa sıkıntılı bir süreç bu. O yüzden iki kişi oynamanız. Yani oyun diyor ki size tek oynayamazsın
Hey.
How was your day?
diyor. Onu bir net bir şekilde söylemem gerekiyor.
Great. The toaster broke. Vegetables.
How did it go at the dentist?
Türkçe'de seçeneği yok olsa iyi olabilirdi bu arada. Ne yazık ki yok.
Don't tell me you forgot about the dentist appointment.
No, I didn't forget. I thought you were taking her tomorrow.
Burada güzel tatlı bir hikayesi var. Giriş falan güzel zaten bu arada.
No, it was today. I'm working tomorrow.
But it's Saturday.
I know, I've got to work overtime.
Ya hikayesi falan başarılı, öyle diyeyim.
You have to do that every week?
Oh, Cody, I'm not in the mood for this discussion again.
Zaten yılın oyunu seçildi dediğim gibi. Hikayesi falan, oynanışı her şeyle çok iyi puanlar aldı oyun.
Hey, both of us, okay?
That's not fair. Using her.
I'm not using Her. I'm just stating a fact. Why don't we just go ahead and tell her that we're divorcing?
Oh, just like that?
Yeah. May, this
Evet. Böyle başlıyor.
isn't any easier for me.
Let's not tell her.
Makabe.
Let's stay friends instead.
Tatlı bir girişi var ya gerçekten.
Yes, let's stay friends forever. I love you, Cody. I love you too, May.
Makabe. Kavga ile yetişen bir ailenin aslında çocuğu olarak bak bundan bahsediyor yani. Bu şekilde başlatıyor oyunu. Gerçekten değişik. Bu ne? Ha. Ha, okey. Ha, dur dur. Şöyle. Tamam, anladım. Biri bunu kontrol edebiliyor. İkisinin de bunu yaparsan ne oluyor peki? Olmuyor değil mi öyle? Böyle olacak illa. Ya da böyle yaparsak deneyelim mi? Ya da boşver ya. Aman dur. Bunu ben aldım. Bunu da öbür... Oğlum iki elimle oynuyorum şu an resmen. Yani oyun tek başına oynanmadığı için sırf ilk izlenim çekeyim diye şunu bağladım. Bak yıllardır çıkarmadım. Gamepad'imi bağlıyorum. Gamepad'le oyun oynamayı çok seven biri değilim. Belli yerlerde oynuyorum gerçi de.
Hey, honey, can I just take Elephant a sec?
Ne bileyim, garip geldi şimdi.
All right. Rose, honey, you know we love you, right?
Yeah?
Maga be.
Sometimes that means that we have to do stuff is very
Neyse, ne diyordum? İşte hem klavyeden hem de gamepad'le oynamaya çalışacağım. Biraz zor olacak benim için.
Tough.
Sırf göstereyim, ilk izlenimi yapayım diye böyle bir şey yapıyorum ne yazık ki.
So Mum and Dad
Bunu belki bir ara biriyle oynarız ama co-op olarak biriyle oynarım diye tahmin ediyorum.
decided to go our separate ways.
Seri yaparken yanıma mutlaka birini alacağım yani. Onu halledeceğim bir şekilde.
Can I go and play in my room?
Güzel bir video çıkar diye umuyorum.
Yeah, of course.
Böyle bir tane daha oyun var. Aslında EA Games'in birçok böyle oyunu var. Şu an Unravel iki kişi oynanabiliyor. Bu iki kişi oynanıyor. Bir de hangi oyun daha, bak şurada gösteriyordu ya az önce. Heh, şu. A Way Out da aynı şekilde. İki kişi co-op olarak oynanabilen oyunlar bunlar hep. Bayağı tatlı oyunlar yapıyorlar. Yani birlikte oynamaya müsait oyunlar yapıyorlar co-op. Ve böyle şey gibi değil. İşte PvE tabanlı gibi böyle oyunlar vardır ya, işte grind yaparsın falan. O tarz değil bu. Direkt hikaye tabanlı ve co-op. Yani bunlar güzel oluyor bence zaten. O yüzden güzel, başarılı örneklerden biri bence bu oyunda yine aynı şekilde. Bakalım. Şimdi ilk izlenim için böyle kendimi oynayacağım, deneyeceğim de.
You have to help me now.
Seride büyük ihtimalle en baştan sonuna kadar biriyle oynayacağım.
We have to stay together.
Seri yapacağımız zaman, şu an seri yapmıyorum da işte yapacağımız zaman diyeyim.
Look, it says here, love is work, see?
Büyük ihtimal oynayacağız yani.
You have to work on it.
Bu arada Türkçe dil seçeneği yapabilirdik.
You can't just give up.
Yamalar var bildiğim kadarıyla bu oyuna. İlla ki var zaten de.
Dad,
Araştırmadım ama o bir dahaki oynayışımızda yamayla işte seri yaparken yama olarak yapıp o şekilde oynarız diye tahmin ediyorum.
I wish you could be friends again.
Ay. Maga be. Güzel bir açılış değil mi sekansı? Çok iyi değil mi ya? Gerçekten. Yalnız kontrolleri ters yapmış olabilirim biraz. Hangisiyle hangisi neyse ona bakarız. Evet, başlıyoruz.
Ah!
İçinde <laughs>
Oh! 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 What is this? What is it? Oh, help! Hello! Help!
Cody, I'm trying to sleep. Shut up.
May? May, is that you?
Hayda.
Ah! Cody! Why do you look like a blob of clay?
Why do you look like a wooden doll? Huh? Look. Oh.
<laughs> Çok iyi ya.
Oh.
Seslendirmeler bir şey yani.
What have you done?
What? What? Why do you always blame me? Huh?
Yes. Why do you always blame him?
Thank you. Oh!
Aha.
What is that?
I'm Dr. Haki, worldwide bestseller and an expert on love.
Doktor.
Your daughter purchased me.
Çok iyi ya.
She was lucky. I was the last copy because I was selling the best. <laughs> I've helped millions of couples, and now I will help you two to get together again.
This is definitely a nightmare. I need to wake up.
No! No!
Aha.
Oh! Oh, May! May! Oh! Oh! Oh, you're back!
Oh my God.
Evet. Burada şeyi gösteriyor işte.
We can't wake up here.
Öldüğünde işte bir şey olduğunda tekrar geri
Exactly.
Huh.
dönüyorsun.
Okay, Mr. Book. <laughs> So, how do you wake up?
Mr. Kitap.
Cody, May, you're here to fix your relationship.
We just fixed it.
Yeah, we're, divorcing.
Çok iyi değil mi ya hikaye?
Mm-hmm.
<laughs> It's all good.
Şeyler,
No! I will help you fix your relationship.
seslendirmeler çok iyi diyecektim.
Chapter 1. Fix your relationship.
Başarılı.
Plus, I promised your daughter to fix your marriage.
Ay, ay, ay.
<laughs> The love mountain.
Okey. Başla artık hadi la.
Oh, look,
You two are like a river.
Buraya geçebiliriz bu arada da.
May!
Gerçi geçsek. Aa, geçilmiyor.
Rose!
Flowers growing in the grass.
Come on, let's get to her.
Aa, bizimki orada.
You two, you are like little butterflies floating in the mountains like lovebirds.
She must know what's going on.
You know what I'm saying? Hello? Hello?
Dinlemedi. Evet ha. Evet geldik. Oo. Şimdi
How do we get up to her?
Oh, Stairs over there.
But we can't reach them. We're tiny.
Bu ekrana buradan bakıyorum şimdi.
Well, let's find a way.
Bir garip oldu. Bunun kontrolü burada. Shift'la dash atıyoruz. Ha, şimdi burada da bunu kontrol edeceğiz.
Hey, May? Help me out here.
Birazcık garip tabi. Abi hiç var ya alışık değilim gamepad'de de oyun oynamaya. Bu da bunun dash'i galiba. Oo. Yalnız gamepad'de daha düzgün oynanıyor.
Hey, May? Help me out here.
Kapıyı açtık.
Oh!
Böyle işte hikayeler bu şekilde birbiri nasıl diyeyim beraber ilerliyorsunuz
May, they're alive. <laughs> What is going on here?
I have no clue.
puzzle'ları çözerek. O yüzden zaten tatlı. Birlikte oynayacak bir oyun arıyorsanız bayağı böyle hikayeli tatlı bir oyun oluyor.
What is going on? We can't lower that staircase without those fuses.
O yüzden.
But those fuses? They just ran away. I mean, did you see them on their little fuse legs?
Oh, worry about that later. Let's just bring them back.
Evet, şimdi burada bir ufaktan başlayacağız. Diyor ki işte bununla aldık.
May? May, my body feels weird.
Because you're made of clay? Keep your eyes on the fuses.
Okay.
Mouse ha tamam. Mouse'la böyle dönebiliyoruz.
Don't you feel weird? I mean, you know, made of wood?
Tamam.
A bit stiff.
Bu ne yapıyor?
Same here.
Bir de bununla deneyelim.
But it's getting better the more I move.
I hope so.
Bununla da şununla tutuyoruz.
Cody, will you please focus?
Tamam.
All right, all right.
Tuşlar bir garip. Bununla alışmam lazım.
Let's get those fuses.
Tamam.
Now, where did that last fuse get to?
Nerede sonuncu peki? Kontrolleri çok iyi bu arada. Ha kaçıyor lan o.
Oh, it's trapped. Let's get it out of there.
Kendini kapattı lan bu. Hoppa. Bak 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 yukarı kaçıyor. <clears throat>
Slippery fella, huh?
Ha, burada kontrolleri gösteriyor böyle bir ufak. Gel buraya. Oy ya.
I don't like the sound of that.
Me neither.
Ha, burada bu kontrolü tekrar buraya almamızın vakti geldi. Tek başına oynamak çok saçma bu arada da tabii ki. Zaten birlikte yapılmış bir oyun için bunu tek başına oynamak inanılmaz saçma. Biz nereden gideceğiz lan? Buradan mı gidiyorduk? Dur bakayım. Yolu şaşırdım birazcık. Şuradan şöyle gitsek. Ha şuradan gidiyorduk, tamam dur.
Bu gamepad'le oyun oynamayalı o kadar zaman oldu ki bu arada gerçekten. Ama bu tarz oyunlar, platform oyunlarını gamepad daha çok yakışıyor bence. Bayağı keyifli oluyor. Şimdi hala kaçıyor bizimki. Gel la buraya. Eğilebiliyoruz kontrolle. Okey. Tuşları zaten gösteriyor. Öbür karakterin böyle mal gibi durması da. <laughs> Ya buna bir bot mod ekleyebilirlermiş sanki ya. Tek başına hani single oynayacak olanlar da illaki vardır. Google Caps mi? Ne yapacağız? Buradan mı gideceğim? Evet, burada bir şey var.
May, let's do this together.
Okay. Okay.
Buradan çıkamıyor mu? Onu illa beraber yapacağız da agam bu benim için zor olacak. Ben tek başıma nasıl yapacağım bunu? İkisi de aynı anda. <laughs> Gerçekten ya. Lan B hangi tuş? Ha, buymuş. Bayağı gamepad'de bir oynuyorum. Bunu ilk izlenim için yapıyorum dediğim gibi tekrardan. Normalde bunu şey yapacağım. Co-op olarak arkadaşla oynayacağız. Bir seri yapacağız. İlk izlenim için birazcık göstereyim istiyorum şu an sadece. Puzzle'lar da bayağı keyifli bu arada ha. Şimdi bu zıplayacağız. Şöyle yapacağız. Sonra bunu ama
Can you please coordinate with me, Cody?
All right, all right.
1 2 tamamdır. 1 2 hop. Oynuyoruz bu oyunu ha. Tek elle bile. <laughs> Çok saçma. Döndü bu. Ne yapıyoruz şimdi? Ama oraya nasıl çıkacağız? Ha, anladım aga. Gel lan buraya. Aga düştük, dur. Tamam. Sıçradım. Aa, otomatik tutuyormuş burayı, iyi. Güzelmiş o olay. Hop. Allah, öldüm lan. Ha, ölmeyi göstereyim diye yaptım ya. Yoksa öleceğimden değil de. Kalktırmayın. Devam. Hop. Tamam, buraya geldik. Gel bakayım buraya. Oğlum bayağı kaçıyor bu arada ya. İnanılmaz kaçıyor. Aa, öldüm. Güzel yanını söylüyorum. En son kaldığınız yere atması çok güzel abi.
Düşünsenize en başa bir daha döndüğünüzde sürekli sürekli başa dönse can sıkıcı olabilirdi. Öldük. Buradan nasıl geçeceğiz acaba? Ah be, dur bakayım. Şuraya galiba yapışacağız da dur. Dönsün bir daha. Yapıştım buraya. Tamam, geçtik oraya. Aa, tutamadık orayı. Dur bakayım. Başka bir trik var mı burada? Kesin buraya mı at? Bu ne yapıyor? Aa, ölüyormuşuz lan. Jump, double jump. Dur bakayım. Ha, anladım aga. Tuşları gösteriyor zaten. Uuu, yakaladım ha. Düşüyordum tam. Oraya nasıl çıkacağız? Ha, geliyor gelmekte olan. Dur dur, anladım. Burada yine eşimize ihtiyacımız var. Hop, buradan böyle tutacaksın aga. Büyük ihtimal kendim de atlarım da. Buradan neyse biz yakalayabildik mi? Oğlum kontrolü çok şey geliyor bana ya. Alışkın olmadığım için. Gamepad'le oynamak bana hep zor gelmiştir. Hop atladım, okey. Şimdi burada nasıl yapacağız? Jump jump X. X hangisi lan? Şu mu? X o değildi, tamam. Şu şu. Okey. Hayır. Heh. Yine de. Hoppa, tamam oldu. Şimdi burada nasıl bir şey yapmamız lazım? Bir bakalım. Bunu böyle götüreceğiz. Böyle duracak. Öbürü de gelip gelip oradan atlayacak. Ama öbürünü nasıl çekeceğiz? Dur bakayım. Bunun başka bir şey daha mı var peki? Onu nasıl çekeceğiz?
Oh, I think this powers up the saw.
Yeah, let's check it out.
Heh. Evet. Bunu açtık şu an. Bakalım.
Cody, let's go. What are you waiting for?
Ha, bu böyle oluyormuş zaten. Okey. Buradan da E yaptım mıydı? Aha.
Help!
Hoppa.
Whoa!
Hayır. Oğlum ikisini kontrol etmek çok zor lan.
Wow. Hey, May, did you see my flip? Let's do it again.
Oh, we're not here to do flips.
Oh, no, you're right. This is serious.
Evet.
We're hunting fuses with legs.
Sonuncuyu yakaladık. Bunu
All right, this is the last one. Let's put it in.
tamam taktım abi. Geldik sana. Neredeyiz lan? Evet. Devam ki. Güzel bitirdik. Böylece ilk bölümü bitirmiş oluyoruz aslında. Böyle bir bölümü tamamlıyoruz. Daha devam ediyor. Bayağı devam ediyor da. Tek başına oynamak <laughs> sıkıntılı, biraz zor. O yüzden ilk izlenim için yeterli olmuştur diye düşünüyorum. Tek başına oynamak isteyenler için de çözüm sadece bu.
Oh,
Ya co-op online oynayacaksınız ya da
fuses. Oh,
May,
böyle bir gamepad'e ihtiyacınız var.
Rose!
İkiniz birlikte başlatabileceksiniz.
Rose, darling.
İkisini onaylayıp o şekilde başlayabiliyorsunuz.
Not you again.
Başka türlü oyunu tek başınıza oynayamıyorsunuz. Yani bot falan yok ya da işte AI'ye yönettirme falan gibi bir seçeneğiniz ne yazık ki yok oyunda.
Your daughter? Oh, you talk like you own her.
Onu söylemiş olalım.
You really own people you love?
<clears throat>
You just let us through? Come on.
Tamam neyse, böyle özetle dediğim gibi oyunun almak isterseniz 199 lira şu an indirimde. Ayrıca Game Pass ve EA Play'de bulunmakta. Bütün sürümünü oynayın, yani bütün o bölümler oynayabiliyorsunuz. O yüzden zaten oyun kısa olduğu için işte Game Pass'le oynayıp direkt bitirebilirsiniz zaten. İlla satın almanıza çok gerek yok. Öyle yani. Daha da fazla uzatmadan ilk izlenimimi ben yavaştan bitireceğim. Oyunun genel bakışına gelecek olursa grafikleri görüyorsunuz. Gayet tatlı, güzel grafikler mevcut. Sesleri çok iyi bence. Yani konuşma seslerini falan çok çok iyi yapmışlar. Gerçekten çok iyi. Oynanış yine birlikte bir şeyler yapabilmek falan çok çok iyi yine. Gayet başarılı. Puzzle'lar falan da fena durmuyor. Bayağı keyifli ya. Ben bayağı keyif aldım. Bunu arkadaşınızla oynadığınızda daha da keyifli olacak dediğim gibi. Deyip daha da uzatmadan ilk izlenim böylece bitiriyorum. Oyun zaten gayet dediğim gibi başarılı. Keyifli, puanlar da zaten yüksek. Game Pass'te oynayabilirsiniz özetle deyip ilk izlenimimi de böylece bitiriyorum. It Takes Two özetle böyle bir oyunda. Bu da ilk izlenimimizin sonu.